Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videomda dönüşüm geometrisiyle ilgili bir sorum olacak. ÖSYM tarzı güzel bir soru. Arkadaşlar bu sorumda A noktası 4'e 2 ve AB doğru parçası verilmiş. B noktası y ekseni üzerinde. Bize AB doğru parçası saat yönünde, yani negatif yönde, aşağı yönde, eksi yönde 90 derece döndürüldüğünde B noktası C noktasına geliyor. Yani 90 derece döndürüldüğünde arkadaşlar şöyle bir B noktası şu C noktası üzerine geliyor. Ve CA doğrusu orijinden geçiyor. Yani buradaki CA doğrusunu devam ettirirsek böyle orijinden geçen bir doğru olacak. Devam edelim. C noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar 90 derecelik bir dönme var. Bu dönme sorularında aklınıza gelecek benzerlik olsun. Benzerlikle yapacağız. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu nokta apsisi 4, ordinatı 2. Şimdi 90 derece döndüğünde arkadaşlar orijinden geçen bir doğru olacak. Bu doğrunun eğimi nedir arkadaşlar? 2'ye 4'tür. Yani eğimi bu C, OC doğrusunun eğimi 2 bölü 4'ten 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Şimdi burada devam edelim. Şimdi burası alfa, teta diyelim. 90 derece. 90 derece döndü. Şöyle olacak arkadaşlar. Burası teta olacak. Burası da alfa olacak. 90 derece. Şimdi burada tabii ki eşlik var. Bakın eşlik var. Niye? Alfa, teta 90, alfa, teta 90 ve 90'ın gördüğü kenarlar birbirine eşitse bu iki üçgen eş diyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar devam edelim sorumuza. Şimdi oran ne? 1'e 2. Şimdi burada yine alfa, teta, burası alfa olur. Şimdi alfanın karşısı 4 birim, teta'nın karşısı 2 birim. 1'e 2 oranı var. Burası 4 ise şu yukarısı ne olacak arkadaşlar? 8 olacak. Yani burada şurası 4 ise yukarısı 8 olacak. B noktasının koordinatları 0'a 10 diyebiliriz. 8. Şimdi burada devam edelim arkadaşlar. Teta'nın karşısı 4, teta'nın karşısı 4, alfanın karşısı 8, alfanın karşısı 8 olacak. Bize arkadaşlar C noktasının koordinatları sorulmuş. Şimdi C noktasının koordinatlarına bakalım. Şimdi 4 birim, 8 birim daha. Apsisimiz 12 oldu. Ordinatımız 2 birim burada var. 2 birim. Ordinatımız da 6 birim oldu. C noktasının koordinatları 12'ye 6 diyebiliriz. Buradan sorumuzun cevabı E şıkkı.
Arkadaşlar ikinci sorum. Dik koordinat düzleminde 0,6 noktasında bulunan bir hareketli y eşittir x doğrusuna uğruyor ve buradan C noktasına gidiyor. Bize bu hareketlinin alacağı en kısa mesafe soruluyor arkadaşlar. En kısa mesafe sorularında arkadaşlar simetri alacağız. Bu gidilen yolu doğrusal hale getireceğiz. Şimdi C noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetrisini alalım. Arkadaşlar nedir? C noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetrisi. C üstü diyelim. Koordinatların yerlerini değiştiriyoruz. 5'e 4 noktası. Bunun simetrisini aldık arkadaşlar. Buraya geldik. Şimdi bu yolu ne hale getirdik? Doğrusal hale getirdik. Yani bu direkt şu A ile C üstü arası uzunluk en kısa mesafedir arkadaşlar. En kısa mesafedir. Buradan arkadaşlar yani yolu doğrusal hale getirmiş olduk. Şimdi en kısa mesafeyi bulalım. A, C üstü arası uzaklığın eşittir. Uzaklık eşittir. Y2 eksi Y1 4 eksi 6'nın karesi artı x2 eksi x1 yani 5 eksi 0'ın karesi. Buradan uzaklığı bulalım. Kök içerisinde burası 2'nin karesi 4 artı 5'in karesi 25. Buradan cevabımız kök 29 oluyor. Yani bu hareketlinin alacağı en kısa mesafe B şıkkı kök 29 olacak arkadaşlar. Arkadaşlar sorumuzun cevabını kök 29. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.